Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı mısır gevreği kurabiyesi yapacağız. Onun için malzemelerimizi yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir tane oda sıcaklığında eritilmiş margarinimiz var. Bir tane yumurtamız var. Bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyoruz. Ve yoğurma işlemine başlıyoruz. Çok katı olmayacak hamurumuz arkadaşlar. Kulak memesi kıvamında bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Yağımızı iyice elimizle yoğurduk. Şimdi unumuzu, kabartma tozunu ve vanilyayı ilave edeceğiz. Onun için bir su bardağı unumuz var. Unumuzu ilave ediyoruz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve tekrar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Şimdi bir bardak unumuzu ilave ettikten sonra ben mısır nişastası kullandım. Geri kalan hamurumuzu katılaştırmak için, kıvamına getirmek için nişastayla yoğuracağız. Bildiğiniz gibi nişasta daha kıtır kıtır bir kıvam elde ediyor nişastayla yoğurduğumuz zaman. Kıvamını alana kadar kontrollü bir şekilde nişastamızı istenilen kıvama gelene kadar katmaya devam edeceğiz. Evet, birazcık daha nişasta istiyor. Nişastanın bir ölçüsü yok arkadaşlar. Hamur kıvamını alana kadar nişastamızı ilave edeceğiz. Özelliği zaten nişastayla yoğrulması. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzu parçalar haline ayırıyoruz. Bu şekilde hamurumuzu yuvarlıyoruz.
Böyle uzun şeritler halinde hamurumuzu açıyoruz. Şu şekilde parmağımızı, üç parmağımızla hafif hafif hamurumuzun üzerine bastırıyoruz. Ve bu şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu şekilde şekil alıyor. Bir tane daha hamurumuzu aynen o şekilde yapalım. Rulo halinde uzatıyoruz. Gerçekten çok kıyır kıyır bir kurabiye elde ediyoruz. Aynı şekilde 3 parmak yardımıyla kurabiyemizi kesiyoruz. İsterseniz biraz daha uzun yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak bir hamurda yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin tercihiniz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi fırınımızı açtık. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Daha sonra arkadaşlar kurabiyelerimiz fırınımızda pişerken çikolatamızı, ya kahvaltıda kullandığımız Nutella, Saralle çikolatamızı benmari usulü eritmeye başladık. Bu arada sıcak suyumuzu koyduk. Sıcak suyumuzun üzerine de Nutella tavamızı koyduk. Bu kendi halinde buharı, suyumuzun buharıyla kendini salacak, eriyecek. Ondan sonra kurabiyemize üzerine süreceğiz ve servise hazırlayacağız. Şimdi Nutella'mızın erimesini bekliyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Çok fazla kızartmıyoruz, kurumasın diye. Ve benmari usulü erittiğimiz çikolatamızı da hazırladık.
Şimdi Nutella'mızı kurabiyelerimizin üzerine sürüyoruz. İsterseniz böyle komple bulayabilirsiniz. İsterseniz kaşıkla da sürebilirsiniz. Ve daha sonra böyle gevreklerimiz var. Gevreklerimizin içerisine bu şekilde batırıyoruz arkadaşlar. Her yerine buluyoruz. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Nişastalı olduğu için de ve ağza aldığımız zaman çok güzel dağılıyor. Nişastanın özelliğinden kaynaklanıyor. Ellerimizi yıkayalım. Evet arkadaşlar, Nutellalı gevrekli kurabiyemiz servise hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. İyi günler.